Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz yazı ve ölçülendirme ayarları üzerine olacak. Gördüğümüz gibi bir parçamız var. İçerisinde vida açılmış bir e, parçamız. Şu çizgimiz kalın olacak. İçeridekiler kalın olacak. Matkapla gelinen çizgi olduğu için. E, şu dışarıdaki çizgiler, kılavuz açılan çizgiler, bunlar ince çizgi olacak. Evet. Vidanın sonuna kadar geldiği için orası o şekilde. Parçamız bu arkadaşlar. Bunun üzerine şimdi bazı ayarlamalar yapacağız. Ee, şimdi arkadaşlar e, parçanın adını yazmak için burada yazıyı kullanıyoruz. Bakın burada multi line text kullanıyoruz. Ee, yazı, yazma direkt veya ölçülendirmenin yazıları var. Bunun için annotate sekmesine tıklıyoruz arkadaşlar. Burada birinci sekmesinde text var. İkincisinde dimension var arkadaşlar. Text'e bastığımız zaman ok işaretinin altta skala ve justify iki tane daha seçmemiz var. Ee, sağ çapraz e, ok işaretine tıkladığımız zaman arkadaşlar e, text style, yazı stillerini gösteren bir e, diyalog kutusu önümüze geliyor arkadaşlar. Burada e, şu anda standart e, bir e, isimle annotate ve standart e, var. Şimdi arkadaşlar standarda bakalım. Yazısı Arial'mış. E, yazı yüksekliği yazı yüksekliği e, iki buçuk. E, evet, onaylıyoruz. Şimdi yeni bir yazı daha açmak istiyorum arkadaşlar. Buna orta diyorum. OK diyorum. Şimdi orta tıklıyorum arkadaşlar. Yazısı Arial olacak. Yazı büyüklüğü bunun iki katı olsun arkadaşlar. beş olsun. altı olsun. E, width faktör, kalınlık faktörü, yazının kalınlık faktörü arkadaşlar. O değişmeyecek. Yazının büyüklüğüne göre olsun. Evet, onu onayladım. Yeni bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Buna da e, büyük diyorum. Evet. Burada da yine yazısı Arial. Bakın burada istediğimiz yazı tipini seçebiliriz arkadaşlar. Ama ben Arial'ı daha çok tercih ediyorum. Ee, sonra yazının büyüklüğü burada da on olsun. Kalınlık faktörü yine aynı olacak. Ee, onayladım. Bir tane daha açmak istiyorum. Buna da e, battal diyorum arkadaşlar. OK diyorum. Battalın ölçüsünü de yazının yüksekliğini arkadaşlar on beş yapıyorum. Diğerleri tamam. Şimdi arkadaşlar e, şurada iki tane sekmemiz var. E, bu birisi çizginin altına üstüne yaz manasında. Bakın arkadaşlar, çizginin altına e, takla attırdı yazıyı. E, şu da yazıyı tersten yazdır, düzden yazdır sekmemiz var. Bu özellikleri de buradan ayarlayabiliriz arkadaşlar ihtiyacımıza göre.
Evet, burayı kapattık. Yazı ile ilgili ayarlarımız dört tane büyük yazı, e, orta, büyük ve battal. E, bir de normal standardı var. Onu kullanacağız. Hemen yan taraftaki sekmeye geliyoruz. Dimension arkadaşlar. Alttaki ok işaretine tıkladığımız zaman bakıyoruz arkadaşlar. Ölçülendirme ile ilgili eğik ölçülendirme, farklı ölçülendirmeler, ayarlamalar, bunlar da yapabiliyoruz. Burada bir ataçımız var. Ataça basarsak burası devamlı açık kalır. Bunları kullanacaksak sık sık eğer. Şimdi alttaki sağ çapraz köşedeki o ok işaretine tıkladığım zaman arkadaşlar, burada gördüğümüz gibi e, Dimension Style Manager diyalog kutusu önümüze geliyor arkadaşlar. Burada bir basit bir resim çizimi var arkadaşlar. E, hem yatay ölçülendirme, hem dikey ölçülendirme, hem çap ölçülendirmesi, hem açı ölçülendirmesi, hem de eğik ölçülendirme, e, hepsini bir parça üzerinde göstermiş. Burada arkadaşlar gördüğümüz gibi Annotative e, I S O yirmi beş standart var. E, burada bunların üzerinde değişiklik yapmak istersek Modify ile değişiklikleri yapabiliriz arkadaşlar. E, burada ben şimdi yeni e, bir tane daha açacağım. Yeni diyorum arkadaşlar. Buna e, az önce ne demiştik? Orta demiştik. Onaylıyorum. Evet, ortayı onayladık. Yeni bir orta isminde e, şeyimiz geldi. Pe penceremiz. En baştaki lines arkadaşlar, çizgiler. Bu çizgiler nedir arkadaşlar? Bu çizgiler e, şu görmüş olduğumuz ölçülendirmenin ok işareti, yazının altındaki bulunan ok işareti olan, iki ucunda ok işareti olan çizgidir arkadaşlar. Buradan rengini ayarlayabiliyoruz. Buradan çizgi tipini ayarlayabiliyoruz. Buradan e, kalınlığını ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. E, yüksekliği de üç yetmiş beş olarak belirtmiş. Zaten biz kendimiz e, ayarlıyoruz onu arkadaşlar. E, şimdi alttakine geliyoruz. Extension Lines. E, bu da sınır çizgileri arkadaşlar. Ok işaretlerinin yaslanmış olduğu sınır çizgileri. Solda ve sağda olan çizgiler arkadaşlar. Burada gördüğümüz gibi renk var, ayarlıyoruz. Çizgi tipine bakın. Burada iki tane e, line tip bir, line tip iki, iki tane çizgimiz olduğu için sağda ve solda tip, çizgi tiplerini ayarlayabiliyoruz. Çizgi kalınlıklarını ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Bir de bunların arkası altında e, suppress var arkadaşlar. <clears throat> Bunlara bastığımız zaman şunu ölçü çizgisi demiştim. Ok işaretlerinin olduğu çizgi. Bakın arkadaşlar. Birinciye e, tıkı e, kutuya tik atarsam arkadaşlar, bakın ok işaretinin bir tarafı silinmiş oldu.
İkinciye de atarsam iki tarafta ok işareti silinmiş oldu. Birinciyi kaldırdım. Sol tarafın ok işareti geldi. İkinciyi kaldırdım. Sağ tarafında ok işareti geldi. Alttakine gelelim. Bu sınır çizgileriydi arkadaşlar. Ee, bu da bakın birinci tiki attım. Bir de birinci de taraftaki dayama çizgisi gitti. İkinciye de tik attım. İkinci taraftaki dayama çizgisi de gitti. Çiz, ölçü çizgisi de havada kaldı. Ee, birinciyi açıyorum, geldi. İkinciyi açıyorum, geldi. Buna ne için ihtiyaç var? Buna şu gibi durumlarda kullanılabilir arkadaşlar. Ee, silindirik parçalar bir yarısı öbür yarının aynısı olduğu için e, o durumlarda resimde çok büyük yer işgal etmesin diye parçanın bir yarısı çizilir, öbür yarısı çizilmez. Öbür yarısında da ölçülendirme vesaire alan kazanılmış olur. O zaman e, şimdi çap ölçüsü de vereceğimiz için çapın gittiği yer belli değil. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Şurada görmüş olduğumuz gibi bakın sol birinciyi sınır çizgisinin birinciyi kaldırdım. Kalktı. Şu ok işaretini kaldırmak istiyorum. Bakın kalktı. Evet. Çünkü gittiği yer nereye gittiği belli olmadığı için bir tarafa ölçü sınır çizgisi ve e, ok işareti konulur. Öbür tarafa konmaz arkadaşlar. Bu gibi durumlarda bu da kullanılabiliyor arkadaşlar. Şimdi yazı yüksekliği <clears throat> e, yazının yazının arkadaşlar e, çizgi yüksekliği şurası sıfır altı, şuradaki cisimden uzaklığı arkadaşlar. Cisimden uzaklığı. Burayı bir nokta iki yapıyorum ben arkadaşlar. E, ondan sonra geldim e, şu bir şu bir yirmi beşi de iki buçuk yapıyorum. Onun ne olduğunu da e, göreceğiz arkadaşlar. Bakın ne oldu? Şu tiki kaldırıyorum. Ha, bakın bu aradaki birleşim mesafesi. Birleşim mesafesi. O, onu da ayarlamış olduk. <clears throat> Şimdi symbol and arrays. Burada ok işaretinin sembolüne geldik arkadaşlar. Ok işareti sembollerini seçiyoruz buradan. Her meslek dalında kullanılan değişik semboller var. Biz makinecide genelde dolu ok işaretine closed field kullanıyoruz. E, makineciler, inşaatçılar genellikle dot, small dot, blank e, onları kullanırlar. Herkes mesleğine göre farklı şeyler kullanıyorlar. Burada ok işaretinin büyüklüğü. Arkadaşlar ben burada ok işaretinin büyüklüğünü beş yapıyorum. Evet. Evet, onu yaptım. Ee, yazının e, yüksekliği bir buçuk. E, evet, gördüğümüz gibi arkadaşlar. Burayı da e, iki buçuk yapalım.
Sonra yazıya gelelim arkadaşlar. Yazı e, yazı hangi yazı olsun arkadaşlar? E, standart yazıda e, ne vardı? Standart yazımızda Arial vardı. Onu standart yazı, e, standart değil ortayı. Biz burada ortayı kullanıyor olduğumuz için ortayı kullanacağız arkadaşlar. Bakın altı büyüklüğündeki olan yazı gelmiş oldu. E, yerden çizgiden yüksekliği arkadaşlar e, bir nokta iki, e, yazının çizgiden yüksekliği bir nokta iki olacak. OK diyorum arkadaşlar. Evet, ortayı halletmiş oldum arkadaşlar. Şimdi bir tane daha new diyorum arkadaşlar. Buna da büyük diyorum. Onayladım. Evet, hemen diyalog kutusu önüme geldi. Buradan da arkadaşlar ne yapıyorum? Yazı en son e, tekste kaldığı için yazıyı seçiyorum. Büyük seçtim. Tamam. E, offset lines bir, şurayı iki buçuk yapıyorum. E, evet. Ondan sonra ölçü ok işaretinin e, büyüklüğü burada e, ne yapalım? sekiz yapalım. <clears throat> Evet. E, ondan sonra şurayı e, üç buçuk yapalım. E, çizgi tiplerine gelelim. Burada herhangi bir ayar e, yapmıyoruz. E, şurayı orijinden ne kadar yüksek olsun? Bura iki buçuk olsun orijinden yüksekliği. E, bu da e, parçadan uzaklığı ne kadar olsun? iki buçuk. Bu da dört olsun arkadaşlar. Evet. Şunu tıkladığım zaman e, burayı tamamen sınır çizgilerini iptal ediyor. Sadece ok işaretini yansıtıyor. E, onaylıyorum arkadaşlar. Evet. Büyük de oldu. E, iki tane e, standart, orta ve büyük. Üç tane bizim şu anda kullandığımız ya da I S O yirmi beş e, olabilir. I S O yirmi beşe de bakalım arkadaşlar. I S O yirmi beşi dizayn edelim bakalım. Standart yazıymış. Tamam. Sıkıntımız yok. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Orta, e, standart ya da I S O yirmi beş e, düzenleriz. Onlar küçük olacak. Orta ve büyük iki tane daha yaptık arkadaşlar. Üç tane ölçülendirme ayarlarımız olmuş oldu. Şimdi buna e, bakalım nasıl kullanıyoruz. Şuradan ölçü sekmesini açalım arkadaşlar. Annotate. Buradan e, standardı alıyorum arkadaşlar. Ölçülendirmeyi alıyorum. E, burada bakın virgülden sonra üç tane rakam aldı. Ben istersen bunu sıfıra indirebiliyorum virgülden sonra. Bakın arkadaşlar, ok işareti ne kadar küçük kaldı. E, standart işte yirmi beşe bakalım. Şey, çünkü onların ayarlarını yapmamıştım ben. Bakalım.
Evet arkadaşlar. Ee, I S O yirmi beş. Şimdi biraz yaklaştırayım. Evet. Bu I S O yirmi beşin ayarı arkadaşlar. Sonra orta, ortayı aldım. Yine ölçülendirmeyi alıyorum arkadaşlar. Bakın o çizginin üzerine tuttum. Evet, bakın ne yaptım. Ee, bir de büyüğü aldım. Yine ölçülendirmeyi aldım. Çizginin üzerine tuttum ve yazdım. Şimdi bakalım arkadaşlar, inceleyelim. I S O yirmi beşteki bakın sıfır altı, sıfır virgül altı, bir, bir milimetre bile yok. Parçadan kopuk e, mesafesi. Buna ne için ihtiyaç var? Burada e, yan taraftan da ölçülendirme geldiği zaman çizgiler birbirine karışıp ana orijinal parçada anlamaya sıkıntı vermesin diye burada bir koparma yapıyor. Bu küçük olduğu için parça o o kadar kurtarıyor arkadaşlar. Bizim bakın ekrana e, alacak kadar e, büyüttüğümüz zaman bakın burada kopukluğu görünüyor. Ama diğeri daha büyük olacağı için daha büyük olacak. O daha öbürü daha büyük olacak. Şimdi bunlara ne ihtiyaç var diyeceğiz arkadaşlar. Şunun için ihtiyaç var. Bakın e, ben bu parçayı kopyalıyorum. Bu arada kopyayı da görmüş olalım arkadaşlar. Kopyayı cismi seçtim. Kopyayı seçtim. Yana doğru bir köşesini tıkladım ve ne yaptım? Kopyaladım. Evet arkadaşlar. Aynı parçayı kenara kopyaladım. Şimdi seçtim parçayı yine. Bakın arkadaşlar burada kopyanın hemen altında skala var. Ölçek. Bastım. Şu köşe taban esas olsun dedim. İki katı büyüt dedim ben. Bakın arkadaşlar ikiye çıktı. Yüzler iki yüz oldu arkadaşlar. Şimdi bunu da ben bir daha e, çoğaltayım. Copy. Evet. Geldik. Bunu ben bir daha seçiyorum. Bunu bir daha büyütüyorum arkadaşlar. Yani bu köşe esas alınsın. Taban olsun. Evet arkadaşlar, böyle gördüğümüz <clears throat> durumlar var arkadaşlar. Biz eğer makine içinde çok küçük parçalar kullanacaksak şunun gibi birincisi I S O yirmi beş ölçülendirmeyi kullanabiliriz. Bakın burada I S O yirmi beş bize uygun geldi ekrana göre. Diğer ikisi ne yaptı? Büyük geldi. Ama şuna geldi. İkinciye geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın I S O yirmi beş çok küçük kaldı. Okunmayacak kadar küçük. Diğeri biraz büyük kaldı. Ee, üçüncüye geldik. Bakın arkadaşlar. Bunu ekrana büyüttüğümüz zaman arkadaşlar birincisi zaten I S O yirmi beş görünmüyor, okunmuyor. O kadar küçük. Ee, diğeri de oldukça küçük kaldı. Bizim için en uygun olan büyük olmuş oldu. Bu gibi durumlarda arkadaşlar ne yapılıyor? Ee, Çok büyük parçalar çizeceksek eğer o zaman bu büyük ölçülendirmeleri kullanabiliyoruz. Şimdi ben buradan şu ikisini siliyorum. Ee, bunu buraya yakınlaştırıyorum arkadaşlar. Ee, şu köşesinde yakınlaştıralım. Evet. Sonra burasını da parçaya uygun miktara kadar getirdik. Evet. Şimdi buradan da şu birinciyi siliyorum. İkinciyi siliyorum. Ee, burada arkadaşlar şu, şu köşeyi getirelim çizgiyi. Evet. Sonra ölçüyü biraz yaklaştıralım. Evet. Uygun olan o. Burada da şu ikisini, dışarıdaki ikisini siliyoruz. Bakın arkadaşlar, küçük parçamızda I S O yirmi beş ölçülendirmeyi kullanırken e, orta büyüklükteki parçamıza ortayı kullandık. E, en büyük parçamıza da büyüğü kullanmış olduk. Burada ok işaretlerin büyüklüklerini görüyoruz arkadaşlar. Bakın <clears throat> birincisi oldukça küçük, kendisine göre uygun olan, bu da kendine göre uygun olan, bu da kendine göre uygun olan. Yazıyı ne yaptık? Ok, ok işaretine göre biraz daha büyüttük. Aynı orantıda. Burada da aynı orantıda büyüttük. Bir de arkadaşlar bakın şuradaki boşluğumuz sıfır altı idi. İkincisinde bir yirmi beş yaptık. Üçüncüsünde iki buçuk yaptık. Bakın buradaki mesafeyle buradaki mesafede nedir? Parçanın büyüklüğüne göre değişiyor. Bir de başka bir ayar yaptığımız konu arkadaşlar, e, ok işaretinden sonra sınır çizgisi ne kadar dışarıya çıksın? bir yirmi beşti. Burası sıfır altı iken burası bir yirmi beş, iki katıydı. E, bakın arkadaşlar burayı da iki buçuğa çıkarttım ben. Buraya bir yirmi beş yaptım. Burayı iki buçuğa çıkarttım. Bakın ok işaretinden sonra e, eğer bir yirmi beş olacak olsa çok kısa kalacaktı. Hele şu büyükte bir yirmi beş kalacak olsa tam sıfırda bitmiş gibi olacaktı ki estetik olarak sınır çizgisi ok işaretinden sonra bir üç milimetre kadar dışarıya çıkar estetik olarak. Evet arkadaşlar, şimdi e, yazı ve ölçülendirme ile ilgili de bunları kullanmış olduk. Şimdi yazı e, bakalım arkadaşlar, burada e, multiline text ya da single line e, kullanabiliriz. Çizginin üzerine yazı yazacaksam eğer arkadaşlar onu kullanabilirim. <clears throat> Mesela şuraya bir tane çizgi çizeyim arkadaşlar. Çizginin üzerine eğer yazı yazacaksam bakın şuraya tıklıyorum. Single line, evet. Buraya çizgi çiziyorum. Ondan sonra buraya yazı yazıyorum. Nedir? Ee, buraya küçük diyelim. Evet arkadaşlar. Pardon, escape dedik. Çizgiyi çiziyorum. Küçük dedim.
Enter dersem altı atıyor. Evet, boşluğa tıkladım mı yapıyor. Buraya da yine aynısını yapıyorum. Buraya orta dedim. Aynı emir gene elimde var. Buraya geldim. Ee, büyük dedim arkadaşlar. Ee, yalnız bakın arkadaşlar, şu çizgiyi kaldırayım. Ee, buraya büyük yazıyorum. Yazdım. Şimdi bu bakalım standart olsun. Ee, şu orta büyüklükte olsun. Evet. Bu da büyük olsun arkadaşlar. Hatta bir tane daha e, yazayım buraya arkadaşlar. Buna da battal diyelim. Battal dedik. E, şimdi bu battalda ne yaptık? E, battal yapmış olduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yazı büyüklüklerini e, fark edebiliyoruz. <clears throat> Taşıyorum. Biraz aşağıya doğru taşıyorum. Evet. Bunun yanına getireyim. Bunları bunun yanına getireyim. Bunu bunların yanına getireyim. Evet, gördüğünüz gibi küçük parçaya küçük, orta büyüklüklü parçaya orta, battala battal, en büyüğe büyük gibi kullanabiliyoruz arkadaşlar. Yazıyı da parçamızın büyüklüğüne göre. Şimdi şu küçük parçaya böyle büyük, büyük battal yazıyı kullanmamız e, abes olur. Küçük parçaya da e, büyük, yani küçük parçaya battalı kullanırsak abes olur. Çok büyük parçaya da küçük yazıyı kullanırsak bakın okunmuyor küçük dediğim yazı arkadaşlar. E, o kadar küçük kalır, okunmaz, o da abes olur. Bu gibi durumlar için ne yapıyoruz arkadaşlar? Hem e, yazı ayarlarını hem de ölçülendirme ayarlarını yapıyor, yapmış oluyoruz. Bir kere bu ayarları bir kere yapıyoruz arkadaşlar. Zaten daha önce görmüştük önceki derslerimizde. Burada da katman ayarlarını yapmıştık. Ne yapmıştık? Burada altı tane katman e, ayarlamıştık. altı tane, yedi tane. Zaten e, bu ayarlar bir kere yapılır. Ölçülendirme, ok işareti, yazı, katman ayarları bir kere yapılır arkadaşlar.
Bir kere yapıldıktan sonra e, bir daha e, ayar yapılmaz. Yeni pencere açılacağı zaman, yeni bir çizim sayfasına geçileceği zaman arkadaşlar, eski açılmış olan parça e, sayfa açılır. Farklı kaydet diyerek yeni isim verilir. İçindeki mevcut resimler varsa onlar silinir. E, buradaki bütün ayarlar orada hazır hale gelmiş olur. O sayfamıza bize hazır hale gelmiş olur. Evet, bugünkü e, yazı ve ölçülendirme ayarlarımız da e, bu kadar arkadaşlar.